Merhaba sevgili dostlarım. Arkadaşlar, ıssız ormanda yürüyorsunuz ve karşınıza böyle bir dikili taş, hatta yuvarlak bir taş çıktı. Bunun ne olduğunu söyleyelim sevgili dostlar. Burada binlerce yıl öncesinden kalma bir mezar var. Bakın bu da sunak dediğimiz oyu. Şimdi arkadaşlar, böyle bir kaya bulduğunuzda araştırmanız gereken bunun çevresinde verdiği kanallar vesaire. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir olay var. Bunun böyle üstünde sunak olan ve bu yapıya sahip bir kayanın mezarı altında olur. Hatta şuradan da bakın kanalın altına veriyor. Bu tip yerlerde arkadaşlar kanal mezarı altında olur diyoruz. Yorgunluğumun kusuruna bakmayın. Fakat burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun 5 metre kadar çevresi, yani 5 metre çapında bir boşluk tespiti yaparak bunun mezarını tespit edebilirsiniz. Burada şuna da dikkat edin. Bakın çevresindeki kayalardaki işlemeler, hemen parmağımın ucundaki işlemeler de burada kimin yattığını vesaire vesaire anlatıyor. Şöyle dönelim tekrardan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kayamız o kadar güzel işlenmiş ki. Tabi zamanla rüzgar erozyonuna maruz kalmış. Bakın kesimleri görüyor musunuz? Üçgen vermiş. Daha doğrusu V vermiş. Ve buradaki V ön tarafa arkadaşlar. Kayamızda sunağımızı gördük. İşlemelerimizi, yani daha doğrusu murç izlerini gördük. Buradan şöyle bakıyoruz. Bazen gerçekten kaçırıyoruz biz de. Böyle video çekerken odaklanamadığımız için, çekime odaklandığımız için. O yüzden şöyle detaylı bir çekim yapalım. Daha sonra da inceleyelim. Sunağımız ne kadar güzel oyma görüyorsunuz. Şu kısmı yosunlaşmış artık. O kadar çok sivrisinek var ki arkadaşlar. Şöyle de gösterelim çevresini. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün canlı yayın yapacağız. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu muhteşem bir mezar arkadaşlar. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Mesela bizim daha önce ispatladığımız örneklerimiz var. Devasa mezarlar, devasa statü. Bu statü çok yüksek değil. Buradan çıkacak olan eşyalar arkadaşlar, kişinin kişisel eşyaları, göz parası vesaire vesaire çıkar ki ben hani Roma dönemini düşünürsek paganlarda da aynı şekilde, atıyorum askerse bir sivrisinek daha gitti.
Askerse kılıcı vesairesi de odasında olur. Tabi burada hani bunun dediğim gibi altında boşluk tespiti yapılıp öyle çalışılması lazım. Bir de bir detay daha vereyim. Bu tür yerlerde alan tarama kullanırken arkadaşlar bakın burası ağaçlık bir bölge ve ıssız bir ormanın içindeyiz. Buralarda alan tarama cihazı aşırı derecede minerale gidebilir kayalardaki. Onun dışında yer altında ağaçların bırakmış olduğu oyuklar vardır, boşluklar vardır. Genellikle ağaç köklerinde olur. Hatta biz yürürken bile böyle vurduğumuz zaman çoğunlukla boşluk sesi geliyor. Yani çok emek verdirir. Tabii daha gelişmiş cihazlar kullanırsak bu tip sıkıntılardan da <clears throat> bir nebze korunmuş oluruz. Arkadaşlar daha yolumuz çok uzun. Biraz da yorulduk. <laughs> Buraya gelene kadar yoruluyoruz. Onun için şimdilik kapatıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili dostlarım.